Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Medine-i Münevvere'den selamlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzurundayız. Yeşil Kubbe'nin karşısındayız. Peki Peygamber Efendimiz Medine-i Münevvere ilk geldiğinde devesi Kasva nerede durdu? İşte şu an tam yakınında bulunduğumuz bu lambanın olduğu yerde durdu. Tam bunun karşısında hemen burada durdu. Peki buradaki ev kimin eviydi? Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh Hazretleri'nin eviydi. Peki bu ev ne zaman yapıldı? Peygamber Efendimiz Medine-i Münevvere teşrif etmeden tam 400 yıl önce bu ev yapıldı. Dedesi Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh Hazretleri'nin dedesi bir mektup yazdı. Dedi ki mektubunda oğullarına da aynı şekilde bunu vasiyet etti. Ben Resulullah'ı göremezsem bir peygamber gelecek, adı Ahmet, benden mutlaka selam söyleyin ve bu mektubumu iletin dedi. Ve oğullarına bu vasiyeti bıraktı. Ta ki Peygamber Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buraya geldi, bu evde kaldı. Bu evde kaldığı sırada Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh Hazretlerine hatırlattı. Dedi ki bana bir emanetin vardı. O emanetin nerede deyince Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh Hazretleri bunu hatırladı ve koştu, mektubu getirdi. Mektubunda dedesi Peygamber Efendimiz'e kendisini kendi ümmetliğine kabul etmesini rica ediyordu. Peygamber Efendimiz de iki kişiyi kendi ümmetliğine kabul etti. Bir tanesi Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh Hazretleri'nin dedesi olan bu zatı kendi ümmetliğine kabul etti. O zat ki kendi devrinde devrin kralı idi ve iki katlı ev yaptırdı. Ve zamanın kitabı olan o zamanki İncil'e göre Peygamber Efendimizin Medine-i Münevvere'ye teşrif edeceğini ve buraya geleceğini söyledi ve geldiğinde de mutlaka bu evde misafir olunmasını istedi. Ve Peygamber Efendimiz de Allah'ın izniyle o evde misafir oldu. Çünkü niyet halisti, akibet de halis oldu. Rabbim cümlemizin akibetini, niyetini halis, akibetini de halis eylesin. Allah'a emanet olun.